Her gün onlarca logo görüyoruz ama hangilerinin hikayesini biliyoruz? Birçoğunu bilmiyor olabiliriz. Bu videoda size büyük markaların logolarının altındaki hikayeyi anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Müzik FedEx'in logosuyla başlayalım. FedEx logosu 1994 yılında bir tasarım ajansının bir parçası olan Lindon Leader tarafından tasarlanmış. Lindon bu logoyu tasarlarken minimalist ve işlevsel bir yaklaşım benimsemiş. Tabi amacı FedEx'in hizmet felsefesini yansıtan sade ve etkileyici bir logo oluşturmak. Şimdi logoya bakıyoruz. İlk olarak en dikkat çekici özelliği E ve X harfleri arasında gizlenmiş olan ok işareti. Bu zaten çoğumuz biliyoruz. Ama ilk bakışta fark edilmeyebilir bu. Burada neyi temsil ediyor? Tabii ki FedEx'in hızlı hızlı ve güvenilir teslimatını, hizmetini simgeliyor. FedEx'in logosunda kullanılan yazı tipi temiz ve okunabilirliği yüksek sans serif tipografisi. Bu logonun her ölçekte kolayca tanınmasını sağlıyor tabii. Logoda iki ana renk var. Mor ve turuncu. Mor hani renk psikolojisinde prestij ve güveni simgeliyorken turuncu da enerji ve dinamizmi simgeliyor. Alelade konulmuş renkler değil yani. Bizde yok mu? Olmaz mı? Ziraat Bankası'nın logosu var. Şimdi logoya ilk baktığın zaman belki çoğumuz fark etmemiştir ama Ziraat Bankası'nın Z ve B harf harflerinden oluşuyor. logo. Onunla bitiyor mu? Bitmiyor. Hadi onu anladın. ZB'nin üzerindeki TC'yi gördün mü? Evet o ZB harflerinden oluşan Başak figürü. Aynı zamanda TC de var orada üstte. Muhteşem düşünülmüş, çok iyi bir logo. Peki bu muhteşem logoyu kim tasarladı sizce? İhab Hulusi Görey. Gelmiş geçmiş en iyi Türk grafik tasarımcısı ve ilustratör. Net yani. Bu kadar ince bir düşünce, bu kadar iyi bir logo tasarımı ancak çok yetenekli bir elden çıkabilir yani. Tabii Ziraat Bankası da bir değişim geçirdi ama o kadar kuvvetli bir de değişim geçirmiyor. Yani e, tipografi kısmında bir değişim oldu. Ama onun dışında tabii ki ana logosu sabit bir şekilde kaldı ufak oynamalar dışında. Ki kalsın da zaten yani. Bence en son ellenmesi gereken çalışmalardan birisidir. Amazon'un logosuna geçelim. Şimdi Amazon 1994 yılında Jeff Bezos tarafından kuruldu bunu biliyorsunuzdur. Tabii şirket ilk başta sadece bir online kitapçı olarak gözüküyordu. Hatta ilk logosu Amazon'un. Siz de göreceksiniz. A harfi etrafında akan nehir. Tabii oldukça basitti bu. Ve saçma bir şekilde Amazon Nehri'ne atıfta bulunan bir logoydu yani. Tabi Amazon zamanla kitap dışında ürünler de satmaya başlıyor. Ve hızla büyüyor. E tabi bu büyüme ister istemez kurumsal kimliğe de tesir ediyor. Ve logosunun da evrim geçirmesini sağlıyor. 2000 yılında tanıttığı yeni logosuna bakarsak da bugünkü ikonik tasarımın temellerini oluşturduğunu görüyoruz. Bu logoyu Turner Duckworth Tasarım Ajansı geliştirmiş ve çok da iyi yapmış bence. En belirgin özelliğini biliyorsunuz. Hani altındaki gülümseyen ok işareti. Ki bu da A'dan Z'ye doğru uzanıyor. Bu muhabbeti zaten daha önce yaptım yani daha önce anlattım. A'dan Z'ye yani şirketin geniş yelpazesinden bahsediyor. Aynı zamanda o ivme de tabii ki müşteri memnuniyetini, o gülümseme, keyifli alışverişi vurguluyor. Ki çok mantıklı. Yani böyle alelade bir ok da çekebilirlerdi A'dan Z'ye doğru ama birden çok espriyi tek bir hareketle verebilmiş. Yine tipografisine bakınca sans serif görüyoruz ve kolay okunabilirliği, akılda kalıcılığı sağlıyor bu tarz böyle rahat okunabilen fontlar. Renklere bakalım. Siyah renk var. Bu profesyonelliği, güvenilirliği temsil ediyor. Turuncu ok var. Bu da enerjiyi, pozitifliği simgeliyor ki bence gerçekten o karşılığı veriyor yani, o hissi veriyor sana. Türk Hava Yolları'nın da logosu çok tatlı. Şimdi 1956 yılında Türk Hava Yolları ismiyle şimdi çıktığında ilk logosunu görürseniz biraz ilginç gelecek size. Böyle bir hız efekti uygulanmış bir yazı görüyorsunuz. THY Türk Hava Yolları. Ama çok sürmüyor tabii bu. Yani bir 6 sene içerisinde yeni bir logoya geçiş yapıyorlar. Pek alışamadıkları için sanırım ki alışılacak gibi değil bence. 1956'da yeni bir yarışma düzenliyorlar. Yeni logosunu belirlemek istiyor. Burada da Mesut Manioğlu'nun yaban kazı figürü yarışmayı kazanıyor. Ve Türk Hava Yolları bu hız efektinden de vazgeçmiyor. Hem onu hem de kas figürünü kullanıyor yani birlikte. Tabii 1986 yılına geldiğimizde Ablem'den THY yazısını kaldırıyorlar ve sadeleşmeye gidiyorlar. 2000'li yılların başına geldiğimizde de logoya uluslararası bir kimlik kazandırmak adına Türk Hava Yolları'nın logosu Bülent Erkmen'e emanet ediliyor. Yeni bir yazı karakteri daha doygun bir mavi renk ve dairesel amblemdeki üç boyutlu görünümle son halini alıyor. Çok da güzel oluyor. Geçelim Shell logosuna. Şimdi Shell 1981 yılında Samuel Samuel ve Marcus Samuel. İnşallah böyle okunuyordur Samuel demek. Samuel. İki kardeş tarafına kurulmuş. Tabi ilk başta Shell deniz kabukları ithalatıyla uğraşıyormuş. Şu anki işiyle alakası yok. Zamanla petrol ticaretine yönelmişler. Bakmışlar petrolde para var. Akıyor vallahi maşallah. Tabi şirketin adı deniz kabuklarından esinlenerek oluşturulmuş. İlk Shell'in ilk logosu da şirketin köklerini yansıtmak için basit bir midye kabuğu şeklindeymiş. Tabi 1900'lerin başında değişim baş göstermeye başlıyor. Hani tanınırlığı arttırmak için daha belirgin bir logo kullanmaları gerekiyor artık. Bu dönemde de deniz kabuğu figürü logonun merkezinde yer alıyor. Bu da kökleri kaybetmemek için yani özümüzü unutmadık demek için yapılmış belki. 1920'lere geldiğimizde Shell markasını daha da güçlendirmek için kırmızı ve sarı renkleri ekliyor. Tabi bu da İspanya bayrağından ilham alınarak ekleniyor. Kaliforniya'daki İspanyol mirasına saygı göstermek ve yerel pazarda daha güçlü bağlantı kurmak amacıyla bu renkleri seçiyorlar. Tabi biliyorsunuz kırmızı sarı hem enerjiyi hem dinamizmi simgeleyen renkler. 1930'larda 40'larda Shell logosu daha stilize ve geometrik bir hal alıyor artık. Midye kabuğu daha soyut bir hale dönüşüyor ve modern tasarım anlayışını benimsemeye başlıyorlar. 1971'de de büyük bir değişim oluyor. Raymond Loewy adında ünlü endüstriyel bir tasarımcı var. Bu alıyor logoyu, tokatlıyor. Logonun daha basit ve tanınabilir olmasını sağlıyor. Zaten buradaki logo da artık böyle minimalist bir midye kabuğu haline gelmiş. Yani yavaş yavaş iyice böyle sadeleşiyor tasarım. Geldik günümüzdeki logoya. Günümüzdeki logo da aslında 1971'de yapılan hani logonun biraz daha modernize edilmiş hali. Basit ve net hatlarıyla dikkat çekiyor. Kırmızı sarı renkleri de hala kullanılıyor zaten. Bir de fark ettiyseniz yani asla özünü kaybetmeden ilerlemiş. Yani o medya kabuğunun dışına çıkmamışlar. Artık çıkarlar mı bundan sonra bilmiyorum ama inanılmaz yerleşmiş bir simge onlar için. Petrol ofisinin logosu var. Bilmiyorum yani belki çok sık görmüşsünüzdür ama anlamını bilmiyorsunuzdur muhtemelen zaten. Türk mitolojisinde önemli bir rolü olan efsanevi bir dişi kurtmuş. Eski Türklerin en mühim hükümdarlarının mensup olduğu Aşina, Zena Asen ve Şunu adı verilen sülale efsaneye göre bu dişi kurttan türemişler. Atatürk Cumhuriyeti kurmasıyla birlikte bozkurt simgesini de günlük yaşamda olabildiğince görünür hale getirmeye çalışmış. Ve yurttaşlarda bu konuda merak uyandırmak istemiş. Örneğin Türk lirası, posta pulları, sigara paketlerine bozkurt resmi koydurtmuş. İlk yolcu gemisine bozkurt isminin konulmasını önermiş. Tüm bunların yanında da küçük Türk izcilere yavru kurt ismini vermiş. Petrol ofisinin ilk genel müdürü Talha Sabuncu, Türk mitolojisinin temel figürlerinden olan dişi kurt Asena'yı kurumun logosunda kullanmaya karar vermiş. E eli bu tür işlere yatkın olduğu için de dişleri arasından kıvrımlı dili gözüken bir kurt çizimi yapmış Talha Sabuncu ve bunu kırmızı bir halka için almış. E, Türkiye'nin en büyük kurumlarından birinin logosu da böylece ortaya çıkmış yani. Görüyorsunuz yani. Biz de bu konularda boş değiliz. Çok iyi çalışmalarımız çıkmış orada. Elinden geldiğince böyle bilmediklerinizi göstermeye çalıştım. Umuyorum bir başarılı olmuşumdur ve siz de videodan keyif almışsınızdır. Bana ayırdığınız vakit için teşekkür ediyorum. Umuyorum ki bana ayırdığınız bu vakti hak etmişimdir. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Her <laughs> zaman var, kafayı. <Gülüyor> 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 Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. arıyor sana de kaliteli yol.